Bit, hamam böceği, parazit. Bu kelimeler yani tek başlarına aslında sadece birer kelime. Ama bir propaganda makinasının eline geçtiği zaman Holocaust, Ruanda soykırımı, köle ticareti gibi tarihin en karanlık anlarının kapısını aralayan anahtarlara dönüşüyorlar.
Kesinlikle.
Ve bu yani sadece tozlu tarih kitaplarına ait bir mesele de değil. Bugün bile bakıyoruz, yabancı düşmanlığında, askeri söylemlerde, ırkçılıkta aynı mekanizma tıkır tıkır işliyor.
Hı hı. Maalesef.
Bugün sizin için mercek altına aldığımız kaynak, felsefeci ve psikolog David Livingstone Smith'in İnsandan Aşağı adlı sarsıcı eseri. Bu sohbetimizdeki görevimiz de aslında bu korkunç eğilimin ardındaki psikolojiyi biraz deşifre etmek. Nasıl oluyor da biz insanlar kendi türümüzün bir kısmını insan altı olarak görebiliyoruz?
Ve bu düşünce zihnimize bir kez yerleşince neler oluyor?
Aynen öyle. Hadi bu rahatsız edici ama bir o kadar da önemli konuyu birlikte masaya yatıralım. Başlarken sanırım en önemli şeyi bir netleştirmemiz lazım. Yani insanlıktan çıkarma dediğimizde çoğu kişinin aklına doğrudan zulüm veya şiddet geliyor.
Evet, ilk akla gelen o oluyor.
Ama kaynak bunun bir davranıştan çok bir düşünce biçimi, yani sinsi bir zihinsel süreç olduğunu vurguluyor, değil mi?
Kesinlikle. Bu ayrım çok kritik. İnsanlıktan çıkarma dediğimiz şey birine tokat atmak ya da hakaret etmek değil en temelde.
Hı hı.
Onu zihninde, kendi kafanda insan kategorisinin dışına itmektir. Onu bir hayvan, bir haşere veya bir mikrop olarak tasavvur etmektir. Şiddet, şiddet bunun sonucu.
Yani düşünce eylemden önce geliyor.
Her zaman. Şiddet, bu zihinsel dönüşüm yaşandıktan sonra gelen neredeyse kaçınılmaz bir sonuç oluyor.
Peki bu kavramın kendisi nereden çıkıyor? Yani modern bir terim mi bu?
İşte burası çok ilginç. Terimin kökeni oldukça beklenmedik bir yerden, Abraham Lincoln'dan geliyor.
Aa, öyle mi?
Evet, kölelik üzerine yaptığı bir tartışmada rakibi Stephen Douglas'ın siyahileri insan dışılaştırma yani dishumanize etme eğiliminde olduğunu söylüyor.
Deshumanize. Kulağa biraz garip geliyor.
Aynen, uydurma bir kelime gibi. Konuşmasını basan gazetenin editörleri de böyle düşünmüş olacak ki bu kelimeyi daha şık ve akıcı buldukları dehumanize yani insanlıktan çıkarmayla değiştiriyorlar ve terim literatüre bu tesadüfi editör kararıyla girmiş oluyor. Harika bir anekdot. Kaynakta yapılan bir ayrım daha var ki bence çok önemli. İnsanları nesneleştirmekle hayvanlaştırmak arasındaki fark.
Evet, bu da çok can alıcı bir nokta.
Nazi bürokrasini düşünelim. Milyonlarca insanı trenlere doldurup kamplara gönderirken onları birer istatistik, birer sayı olarak görüyorlardı. Bu nesneleştirmenin bir örneği sanırım.
Evet, tam olarak öyle.
Ama ideolojinin kendisi bundan daha karanlık bir şey yapıyordu.
Kesinlikle bürokrat için Yahudiler sevkiyat listesindeki birer kalem olabilirdi. Bu korkunç ama farklı bir psikoloji. Nazi ideoloğu içinse Yahudiler bir sayı değildi.
Neydi peki?
Onlar yok edilmesi gereken bir virüs, Alman halkının vücuduna sızmış bir parazit, bir haşereydi. İşte bu ikinci tür, yani insanları hayvan veya mikrop olarak görmek, insan aklının almayacağı kitlesel şiddeti ve soykırımı mümkün kılan asıl psikolojik mekanizma bu.
Neden? Aradaki fark ne tam olarak?
Çünkü kimse bir istatistiği öldürmekten nefret etmez. Ama bir haşereden nefret eder ve onu temizlemekten ahlaki bir tatmin bile duyabilir.
Anladım. Bu fikir, yani bir grup insanın aslında tam olarak insan olmadığı fikri, belli ki Nazilerle başlamadı. Ne kadar geriye gidiyor bu düşüncenin kökleri?
Çok geriye. Medeniyetin şafağına kadar neredeyse. Antik Yunan'da Yunanca konuşmayan herkese ne dendiğini biliyoruz. Barbar. Evet, anlaşılmaz sesler çıkaran gibi bir anlamı vardı.
Aynen öyle. Ama Aristoteles bu fikri alıp felsefi bir temele oturtuyor ve doğuştan kölelik teorisini geliştiriyor. Ona göre barbarlar akıl yürütme yeteneğinden yoksundu.
Yani insanı insan yapan en temel özellikten mahrumlardı.
Kesinlikle. Logos'tan mahrumlardı. Bu yüzden de tam olarak insan sayılamazlardı. Hatta barbarları avlamanın vahşi hayvanları avlamaktan farksız olduğunu söylüyordu.
Peki bu sadece filozofların soyut tartışmaları mıydı, yoksa sıradan insanın hayatında da bu tür inanışlar var mıydı? Kesinlikle vardı ve işin inanılmaz tarafı da bu. Mesela Antik Yunan şairi Simonides'in kadınların kökenini anlatan bir şiiri var.
Evet, şiire göre farklı kadın tipleri farklı hayvanlardan gelir. Biri domuzdan, diğeri tilkiden, bir başkası köpekten. Bugün okusak buna şiirsel bir benzetme, bir metafor deriz herhalde.
Tabii ki ama kaynak o dönemdeki insanların bunu kelimenin tam anlamıyla anladığını iddia ediyor. Yani komşunuz olan kadının özünde bir domuz olduğuna gerçekten inanabildiğiniz bir zihin dünyasından bahsediyoruz.
Bu bizim için anlaşılması çok güç bir düşünce yapısı.
Kesinlikle.
Öz kelimesini kullandım, sanırım konunun kalbine iniyoruz şimdi. Bu öz meselesi nedir tam olarak? Felsefenin en temel ayrımlarından biridir. Görünüş ve öz. Gördüğümüz şey ile o şeyin gerçekte ne olduğu arasındaki fark.
Hmm.
Filozof Hilary Putnam'ın ikiz dünya düşünce deneyi bunu harika bir şekilde açıklar. Şöyle bir senaryo düşünün. Bizim dünyamızdaki suyun kimyasal formülü H2O. Tamam. Şimdi evrenin başka bir köşesinde her şeyiyle bizim dünyamıza tıpatıp benzeyen bir ikiz dünya hayal edelim. Oradaki insanlar, nehirler, okyanuslar, her şey aynı. Tek bir fark var. Oradaki suyun kimyasal formülü XYZ.
XYZ.
Evet. Bu XYZ sıvısı bizim suyumuzla aynı görünüyor, aynı tada sahip, içince susuzluğu gideriyor, her türlü testi geçiyor.
Bir dakika, bunu doğru anladığımdan emin olmak istiyorum. Yani iki sıvı var, ikisi de aynı görünüyor, aynı tadı veriyor, içtiğinizde susuzluğunuzu gideriyor. Ama sırf mikroskop altındaki formülleri farklı diye biri su, diğeri değil.
Aynen öyle. Putnam'a göre XYZ su gibi görünse de özü farklı olduğu için asla su değildir. O başka bir şeydir.
İlginç.
İşte bu özcülük dediğimiz düşünce biçimi insan zihninin temel bir parçası. Ve bu düşünce insanlıktan çıkarmanın kapısını ardına kadar aralıyor.
Nasıl yani?
Çünkü eğer bir şeyin görünüşüyle özü farklı olabiliyorsa, o zaman tıpkı bir insana benzeyen ama özünde insan olmayan varlıkların olabileceği fikri de mümkün hale gelir.
Anladım. Tıpkı korku filmlerindeki vampirler veya Terminator gibi.
Mükemmel bir benzetme.
Dışarıdan bakınca insan gibiler ama derinin altında, yani öz olarak tamamen başka bir şey var ve biz o başka şeye karşı her şeyi yapabiliriz. Çünkü o bizden değil.
Tam olarak bu. İşte bu insanlıktan çıkarmanın temel mantığıdır. Karşınızdaki varlığın insan görünümünde olması, onun gerçekten insan olduğu anlamına gelmez. Ve tarih boyunca bu fikri destekleyen çok güçlü bir dünya görüşü hakim oldu.
Neydi o dünya görüşü?
Büyük varoluş zinciri olarak bilinen evren modeli. Bu antik çağlardan 18. yüzyıla kadar Batı düşüncesine hakim olmuş bir inanç.
Nasıl bir şeydi bu zincir?
Buna göre evren en tepede Tanrı'nın, en alttaysa cansız maddenin yani taşın toprağın bulunduğu devasa, değişmez bir hiyerarşi.
Bu zincirin her halkasında bir varlık türü bulunur. Cansızların üstünde bitkiler, onların üstünde hayvanlar, onların da üstünde insanlar ve en tepede melekler.
Bu sadece bir sınıflandırma değil anladığım kadarıyla. Değil, aynı zamanda bir değer hiyerarşisiydi. Üstteki halka, alttakinden her zaman daha değerli ve üstündü.
Peki bu zincir fikri pratikte nasıl kullanıldı? Yani bu sadece soyut bir şema mıydı yoksa gerçek dünyada sonuçları oldu mu?
Korkunç sonuçları oldu. Avrupalı kaşifler ve sömürgeciler bu zinciri kendi ırkçı dünya görüşlerini meşrulaştırmak için kullandılar.
Nasıl?
Kendilerini tabii ki zincirin en tepesine, insanlığın zirvesine yerleştirdiler.
Afrikalıları, Amerika yerlilerini ve diğer halkları ise daha alt basamaklara, maymunlarla insanlar arasına bir yere koydular.
İnanılır gibi değil.
Hatta Amerika'nın kurucularından Thomas Jefferson'ın erkek orangutanların kendi türleri yerine Afrikalı kadınlarla çiftleşmeye tercih ettiğine dair o kötü şöhretli iddiası tam da bu düşünce yapısının bir ürünüydü. O Afrikalı kadını maymuna daha yakın bir varlık olarak görüyordu.
Bu hiyerarşi içinde bir de aşağıya düşme fikri var sanırım. Yani sadece doğuştan aşağıda olmak değil, sonradan da basamak kaybedebiliyorsun. Evet, bu da bir başka kilit fikir. Filozof Boethius bunu şöyle açıklıyor. Bir insan ahlaki olarak yozlaşıp kötülük yaptığında insan özünü kaybeder ve bir hayvanın özüne bürünür. Yani görünüşü aynı kalıyor ama
Görünüşü aynı kalır ama artık o özünde bir insan değil, bir canavardır. Bunu radyoaktif bir elementin bozunarak başka bir elemente dönüşmesine benzetebiliriz. Bir uranyum atomu bir alfa parçacığı yaydığında artık uranyum değildir, toryuma dönüşür. Boethius'a göre ahlaki çöküşte böyle bir öz değişimidir.
Bu yüzden de bir tiranı öldürmek, insan öldürmek sayılmıyor onun mantığına göre.
Aynen öyle. Çünkü o artık özünde bir kurttur. Bu felsefi ve tarihsel altyapı gerçekten çok aydınlatıcı. Ama aklıma şu soru takılıyor. Bu fikirler neden bize bu kadar çekici geliyor? Yani beynimizde bizi bu tür korkunç sınıflandırmalara iten bir düğme mi var? İşin psikolojisine söylüyor. Tam da bir düğme olmasa da bizi bu yola sokan çok güçlü psikolojik eğilimlerimiz var. En temel olanı filozof David Hume'un sempati teorisinde yatıyor.
Sempati?
Evet, Hume'a göre başkalarının duygularını anlama ve paylaşma yeteneğimiz olan sempati bir daire gibi çalışır. Merkezde kendimiz varız, daire genişledikçe ailemiz, arkadaşlarımız, komşularımız, vatandaşlarımız gelir.
En dış halkada da yabancılar var.
Aynen, dairenin en dışındaysa bize en uzak, en yabancı olanlar vardır. Sempati gücümüz merkezden uzaklaştıkça zayıflar. Bu doğal bir ön yargıdır ve öteki olarak gördüğümüz gruplara karşı neden daha kolay kayıtsız kalabildiğimizi açıklar.
Bu kayıtsızlığı açıklıyor. Peki ya aktif nefreti ve şiddeti, o nasıl başlıyor?
Orada daha modern bir teori devreye giriyor. Sözde türleşme yani pseudo-speciation. O ne demek?
Bu farklı bir kültüre veya etnik kökene sahip insan gruplarını sanki biyolojik olarak tamamen farklı türler gibi algılama eğilimimizdir. Bu dürtünün evrimsel kökenleri olabilir.
Nasıl yani? Hayvanlarda da var mı bu?
Şempanzeler üzerinde yapılan araştırmalar bunu destekliyor. Şempanzeler kendi gruplarından olmayan yabancı bir şempanzeyi yakaladıklarında ona inanılmaz bir vahşetle saldırıyorlar. Araştırmacılar bu davranışa dechimpization yani şempanzelikten çıkarma diyorlar.
Şempanzelikten çıkarma.
Evet, Kurbanlarını artık bir şempanze gibi değil, farklı bir tür, bir av avını gibi görüyorlar. Bu inanılmaz bir benzetme. Yani bu dürtü o kadar temel ki en yakın akrabalarımız olan şempanzelerde bile var. Peki bu bizdeki sözde türleşme dediğiniz şeyin evrimsel bir kökeni olabileceği anlamına mı geliyor?
Evet, kaynak tam olarak bunu iddia ediyor. Zihnimizde hayvanları ve bitkileri sınıflandırmak için evrimleşmiş doğuştan gelen bir halk biyolojisi modülü var.
Halk biyolojisi.
Evet, bu modül türleri, özlerini ve hiyerarşilerini anlamamıza yardımcı olur. Sorun şu ki, bu zihinsel şablonu farkında olmadan insan gruplarını, yani ırkları, etnik kökenlerini, milletleri sınıflandırmak için de kullanıyoruz.
Ve bir noktadan sonra?
Bir noktadan sonra bir ırkı sanki farklı bir biyolojik tür gibi düşünmeye başlıyoruz. Ve bir grup insanı zihninizde farklı bir türe atadığınızda onlara karşı ahlaki sorumluluklarınız buharlaşmaya başlar.
Bu ahlaki sorumlulukların buharlaşması sürecini kanıtlayan bir çalışma var mı?
Olmaz mı? Psikolog Albert Bandura'nın deneyi bu konuda bir klasik. Deneyde katılımcılardan yan odadaki bir gruba ceza olarak elektrik şoku vermeleri isteniyor.
Tamam.
Katılımcıların bir kısmına yan odadaki grubun anlayışlı ve iyi insanlar olduğu söyleniyor. Diğer kısmına ise o grubun hayvan gibi insanlar olduğu bilgisi veriliyor.
Sonucu tahmin edebiliyorum ama duymak da istemiyorum bir yandan.
Sonuç tahmin edilebilir ama yine de şok edici. Hayvan gibi olarak etiketlenen gruba, diğer gruba kıyasla çok daha yüksek seviyede ve daha uzun süreli elektrik şoku veriliyor. O etiket kurbanları ahlaki çemberinizin dışına itiyor ve şiddeti meşrulaştırıyor.
Şimdi teoriyi bir kenara bırakıp bu mekanizmanın gerçek hayatta nasıl çalıştığına dair kaynaktan alınan kan donduran örneklere bakalım. İkinci Dünya Savaşı ile başlayalım istersen.
Tabii, savaş sırasında Amerikan Deniz Piyadelerinin resmi dergisi Leatherneck'te bir illüstrasyon yayımlanıyor.
Nasıl bir çizim?
Çizimde tırtıl benzeri bir vücudu ve karikatürize edilmiş bir Japon yüzü olan iğrenç bir hayvan var. Başlık Lusus japonicus yani Japon biti. Akıl alır gibi değil.
Altındaki metinde bu canlıların kökünün kazınması gerektiği, vebanın kaynağının ise Tokyo'daki üreme alanları olduğu yazıyor. Ve bu yazının ABD'nin Tokyo'yu bombalayıp yüz binlerce sivili yaktığı ay yayımlanmış olması bir tesadüf değil.
Peki karşı tarafta durum farklı mıydı? Japonlar ne diyordu?
Hiç de değil, bu evrensel bir mekanizma. Japon propagandası da Amerikalıları ve İngilizleri sürekli oni yani şeytan, canavar veya kılkuyruk vahşiler olarak tasvir ediyordu. Her iki tarafta düşmanını insan olarak görmeyi reddederek kendi askerlerinin öldürme eylemini psikolojik olarak kolaylaştırıyordu. Kölelik sisteminin temelinde de aile mantık yatıyor sanırım. Köle sahipleri Afrikalıların ruhu olmadığına, dolayısıyla insan değil hayvan olduklarına inanıyordu. Bu sadece ekonomik bir sömürü değil.
Değil, aynı zamanda felsefi bir gerekçelendirmeydi. Kesinlikle.
Kaynakta 17. yüzyılda yaşamış bir misyoner olan Morgan Godwin'in yazdıkları aktarılıyor.
Ne diyor Godwin?
Godwin, plantasyon sahiplerinin zencilerin görünüşte insana benzese de aslında insan olmadıkları ve ruhsuz yaratıklar olarak hayvanlar arasında sınıflandırılmaları gerektiği yönündeki şeytani prensiplerini dehşet içinde anlatıyor.
İşte bu yüzden dini eğitim almalarına falan da karşı çıkıyorlardı.
Tabii ki. Çünkü bir hayvana din öğretilmezdi ve yakın tarihten belki de bu mekanizmanın en çıplak haliyle görüldüğü yerlerden biri. Ruanda soykırımı.
Evet, Ruanda bir ders kitabı örneği gibi. Soykırımdan önceki aylarda Hutu kontrolündeki radyo ve gazeteler Tutsilere sistematik olarak Inyenzi yani hamam böceği demeye başladı. Bu kelime her yerdeydi.
Hatta operasyonun adı bile.
Aynen. Tutsilere karşı yürütülen askeri operasyonlardan birinin kod adı Böcek İlacı Operasyonuydu. Soykırıma katılan katillerden birinin daha sonra verdiği ifade aslında bütün bu anlattığımız teoriyi tek bir cümlede özetliyor.
Neydi o ifade?
Onların insan olduğunu düşünseydik onları öldüremezdik.
Bu cümle her şeyi durduruyor.
Evet, bu teorinin kendisi değil, teorinin ete kemiğe bürünmüş hali. Bir insanı öldürebilmek için önce zihninde onu insan olmaktan çıkarman gerekiyor. Bu itiraftan daha net bir kanıt olamaz. Ve tabii ki Holocaust var.
Holocaust bu sürecin endüstriyel boyuta taşınmış hali. Naziler Yahudileri sürekli olarak parazit, virüs, basil ve en yaygın olarak da sıçan metaforlarıyla tanımladı.
Bu bir hakaretten öte bir şeydi yani.
Çok öte. Bu bir halk sağlığı sorunu olarak sunulan bir imha politikasının temelini oluşturuyordu. Gaz odalarının bile aslında bit ve haşere temizlemek için kullanılan delousing odalarından modellendiğini biliyoruz.
Hı. Heinrich Himmler'in Poznan'da SS subaylarına yaptığı konuşmadaki şu sözleri, bu zihniyetin vardığı son noktayı gösteriyor. Bu halkı yok etmek ahlaki hakkımızdı, görevimizdi. Sonunda bir basil yok ettik diye bu basil tarafından enfekte olup ölmek istemiyoruz. Yani bu sözle bir halkı toptan yok etmeyi sanki bir salgın hastalığı temizliyormuş gibi meşru göstermeye çalışıyor. Akıl sırrı ermiyor. Bütün bunları toparlayacak olursak bu korkunç tablodan çıkarmamız gereken ana fikir nedir? Kaynağın en önemli vurgusu şu. İnsanlıktan çıkarma, psikopatların veya doğuştan canavar olanların bir özelliği değil. Tam tersine hepimizin sahip olduğu son derece sıradan zihinsel eğilimlerden kaynaklanan bir tehlike. Yani sınıflandırma, özcülük, kendi grubunu kayırma gibi normal beyin fonksiyonlarımızın.
Evet, karanlık bir yan ürünü. Aslında bu içimizdeki temel bir çelişkiye bulduğumuz korkunç bir çözüm gibi.
Nasıl bir çelişki bu?
Bir yanda atalarımızdan miras kalan kabileci, yabancı düşmanı dürtülerimiz var.
Diğer yandaysa tüm insanlığı kapsayabilecek bir empati ve ahlak kapasitemiz.
Hı hı.
Bir gruba şiddet uygulamak istediğimizde bu iki dürtü çatışır.
Anladım. İnsanlıktan çıkarma da bu çatışmayı çözüyor.
Aynen. O grubu insanlık ailesinin dışına iterek çözüyor. Böylece onlara en kötü şeyleri yaparken bile kendi ahlaki bütünlüğümüzü koruduğumuza kendimizi ikna edebiliriz.
Ve size son bir kışkırtıcı düşünce bırakarak bitirelim. Kitap, savaşın, soykırımın ve köleliğin arkasındaki bu en temel psikolojik mekanizmanın şaşırtıcı derecede az incelendiğini ve araştırılmadığını iddia ediyor.
Hı hı.
Kanser veya nükleer silahlar gibi büyük tehditlere milyarlarca dolar harcarken, insanlık tarihinin en büyük yıkımlarına yol açan bu zihinsel virüsü anlamak ve ona karşı bir aşı geliştirmek için neredeyse hiçbir ciddi çaba göstermemişiz. Bu durum, bir toplum olarak önceliklerimiz hakkında ne söylüyor olabilir?